Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bölümde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak? Ömer ve Pembe'nin suçsuzluğu ortaya çıkacak mı? Biliyorsunuz Görkem'in yaptığı hamlelerle Ömer'e ve Pembe'ye bayağı bir suç bindi. Ve bakalım önümüzdeki bölümlerde Pembe'yi nasıl bir son bekliyor olacak ve gerçekler ortaya çıkacak mı? Evet arkadaşlar, gelen duyumlar yönünde Görkem'in artık sonunun geldiğini fark etmişsinizdir. Bebeğini kaybeden Görkem şimdi ise Fatih kaybetmenin eşiğinde ve tabii ki de arkadaşlar Mustafa'ya yaptığı ve bu suçu da Pembe'nin üstüne attığı olaylar önümüzdeki haftalarda ortaya çıkıyor ve bu da Görkem'in sonunun olacağını düşünüyorum. Sizler peki arkadaşlar Görkem karakterini Kızılcık Şerbeti'nde devam etsin ister misiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.